devam ve sonu da gelecekmiş gibi görünmeyen eşsiz rekabetine bugün bir kez daha tanık olacağız.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Bol heyecanlı, nefesleri kesecek bir karşılaşma bizleri bekliyor. Maç öncesi hazırlıklar muhteşemdi. Şimdi sıra maçın kendisinde. Bu karşılaşmanın önemi büyük.
Yani şartlar ne olursa olsun bu iki kulübün bir araya her gelişinde ortaya ne gibi manzaralar çıktığını biliyoruz. Kaybetmek gibi bir seçenekleri yok. Bu da herkesi diken üstünde tutacak, hareketli, çılgınca bir karşılaşma daha izleyeceğimiz anlamına geliyor. Bana sorarsan taraftar oyunculardan daha gergin. Havada bile hissediliyor. Gel de gösteri maçı olduğunu anlat.
Maç başladı. Fenerbahçe ilk köşe vuruşunu kullanacak. Hiç düşünmeden uzaklaştırdı. Güzel bir Marco Asensio. Gol! Fenerbahçe'nin golü. Ve adrese teslim gönderiyor.
Mükemmel bitirdi. Direğin içine bu kadar yakın giden bir topta kalecinin müdahale edebilmesi imkansıza yakın.
The goal scorer for Fenerbahce after 6 minutes is number 21, Marco Asensio.
Fenerbahçe harika bir başlangıç yaptı. Takım şimdiden öne geçmeyi başardı. Pasını verdi. Sağa doğru. Operi. Operi soldan hücum ediyor. Taç atışı kullanılacak. Tam ortaya. Kaleci topu yumruğuyla uzaklaştırdı. Harit. Büyük şans. Göz korkutan bir deneme.
Evet, can sıkıcı bir durum. En azından kaleyi bulur diyorduk.
Evet, erken gelen bir gol. Maçta 1-0'lık skor var. Geçmeyi başardı. Arka direğe doğru gönder. Çok güzel fırladı. Kaleciden büyüleyici bir hamle.
Eldor Shomurodov çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası.
Sol kanada oynadı. Top arka direğe doğru gidiyor. Kaleci araya giriyor.
Kemen. Harika bir pas. Rams Başakşehir Futbol Kulübü tekrar deneyebilir. Defansın arkasına ve müdahale geliyor. Operi boşluğa ulaştırmayı deneyecek. Pas başarısız. Oyunu iyi açtı. Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Ederson Moraes. İyi yolladı. Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Yani en azından özgüveni tam. O mesafeden denemek herkes yapmaz.
Umut Güneş. Onur Bulut. Topu karşıladı. İçeri bir göz gezdirdi. Harika bir koşu izledik. Ama nihayetinde geçit ver. Eyvah! Bu neydi böyle? İlerliyor ve şut! Tehlike yaratabilir. Şut şansı! Bir anlığına zaman dondu.
Modern futbolda işler böyle. Top ayağındayken düşünecek hiç vakit yok. Çok bekleyince böyle şeyler oluyor.
Tavizsiz, muazzam bir müdahale. Sola doğru bir top. Vites yükseltiyor. Kemik seslerini duyar gibiyiz. Mücadelenin tatlı bir basitliği var. Bir yanda hırslı koşu, diğer yanda azimli savunma.
Az farkla da olsa devreye önde girmek her takımı mutlu eder.
Evet, baskıyı kafalarına koymuşlar. Son vuruş. Bitiriş hazırlığın yanında sönük kaldı.
Bu sefer pek işe yaramadı ama ufak bir ayar çekilirse olur gibi.
Ağır baskı meyvelerini verdi. Devre arasına son 5 dakika. Aradan gönderiyor. Sola oynadı. Şansını deneyecek.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Topu kaptırdıkları gibi geri aldılar.
There will be 1 minute added time.
Ve şut geliyor. Ah, boşa gitti.
Cesur bir deneme. Teoride mantıklı ama kaleciyi biraz daha zorlayabilirdi.
İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi. İki taraf da çok hırslı ama belki biraz yaratıcılık gerekiyor olabilir.
İlk yarıyı önde kapatmalarında hücum hattının performansı tabii ki takdire şayan.
And a quick reminder today to please take all litter to bins located by the entrance gates.
Ancak orta sahadaki oyuncuların maç boyu yaptığı işleri de kimse göz ardı edemez.
Thank you very much for your cooperation.
Gerçekten haklarını vermek lazım.
Fenerbahçe devreyi 1-0'lık skorla önde kapattı.
Substitution for Fenerbahçe, number 70. Coming on the field is number 9, Aktürkoğlu.
Ve ikinci yarıya başlıyoruz.
1-0 dikkatli olup hücumdan çok savunmaya ağırlık vermek için yeterli bir skor olabilir.
Substitution in progress.
Rakibin oyun planını engellemeye yönelik bir futbol bile oynayabilirler. Göreceğiz.
Umut Güneş sola yolluyor. Tehdit yaratmaya çalışıyor. Enfes müdahale. Onur Bulut. Kemen. Alvarez. Fırsat yaratmayı kaleyi deneyecek. Savunma rahat bir nefes alıyor.
Evet, böyle dikkatsizce bir hata büyük hasara sebep olabilir. Hem de pres sonucu.
Kemen. Ve faul. Karar serbest vuruş. Evet, sarı kart geldi. Güzel hamle. İlerlemeye devam ediyor. Güzel gördü, arkadaşını yolladı. Kemen. Fenerbahçe tek farklı önde. Sağlam bir baskı. Adam eksikleri yok. İlginç bir top geldi. Sağ kanada oynadı. Güzel fırsat, ne yapacak? Büyük bir fırsat. Kaleci hiç tereddüt etmeden doğru kararı veriyor. Ederson Moraes alanını inatla savunuyor. Rakibine göğüs germeyi başardı.
Orta yapmayı seçiyor. Kaleci güzel yakalıyor. Rakibi iyi okudu. Ve top uzaklarda. Leo Duarte topu geri alıyor. Fenerbahçe değişiklik haklarının tamamını kullanmadı. Yapılacak değişikliklerin maça etkisi olabilir. Topu uzaklaştırdı. Onur Bulut. Güzel bir müdahale. Büyüyen tehlikeye karşı yapması gerekeni yaptı. Büyük şans. Çok güzel bir gol. Fark 2. Onlar için her şey yolunda. Etkili ve hızlı oynadılar. Bir anlık hatayı acımasızca cezalandırdılar.
The goal scorer for Fenerbahçe after 71 minutes is number 10.
Evet, modern futbol böyle bir şey. Hücum başlar başlamaz baskı da başlıyor. Topla düşünmeye hiç fırsat yok. Beklemek büyük risk.
Substitution for Fenerbahçe, number 10, number 21, Marco Asensio, number 94, Talisca, number 11, Edson Alvarez.
Oyuncu son direktifleri alıyor. Değişiklik birazdan gerçekleşecek. Fenerbahçe skoru 2-0 yapmayı başardı. İyi durumdalar.
İkinci golle hakimiyeti tamamen ele geçiren ekip, yaşadığı özgüven patlamasıyla performansın devamını getirip ya farkı açacak ya da karşılaşmaya son noktayı koyacak.
Coming on the field, number 19, En-Nesyri, number 45, number 53, number 5.
Birinden birini başaracaklarına inanıyorum.
Şutu gönderdi. Olağanüstü bir gol. Değerli, çok değerli bir gol. Son darbeyi vurdular gibi görünüyor.
The goal scorer for Fenerbahçe after 75
Beklediğimizi bulduk. Kaleciyi alt etti.
Kaleciyi karşısına alıp süzdü.
minutes is number 19, En-Nesyri.
Göz bile kırpmadılar. Gerçi bana sorarsan kimin galip geleceğinden hiçbir zaman şüphem olmadı.
Karşılaşmaya imzasını atmak için çok beklemiyor.
Teknik direktör oyun zekasını bir kez daha kanıtladı.
Substitutions taking place.
Rams Başakşehir Futbol Kulübü bir başka değişiklik daha yapıyor. Skorun 3-0 olmasıyla rahat bir maç izlemeye başlıyoruz.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar. Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli.
Ömer Ali Şahiner güzel bir fırsata sahip. Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Onur Bulut ve yardımcı hakem offside diyor. Fenerbahçe galibiyete gitgide yaklaşıyor. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Ömer Ali Şahiner pası kovalıyor. Ah, büyük hata. Penaltı. Fenerbahçe rakibine fırsatı altın tepside sunuyor. Oyuncular çok öfkeli ama hakem hiç oralı olmuyor.
Yani bana sorarsan tek diğer seçeneği öylece durup rakibe izin vermekti. Bunu seçmesi mümkün mü?
Ederson Moraes'ten inanılmaz bir kurtarış. Enfes bir hareket. Son 5 dakikaya girdik. Şimdi içeri kaçabilecek mi? Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Evet, yakalaması zor bir top oldu. İsmail Yüksek. Operi.
There will be 5 minutes added time.
Ve topu tekrar kazanıyorlar. Ederson Moraes. Ve müdahale geldi. Nuno da Costa. Levent Mercan şimdiden bir golün mimarı.
Kaluzinski. Ömer Ali Şahiner. Katuzinski kurtulmayı başardı. Ve bitirdi. Fenerbahçe hangi açıdan bakılırsa bakılsın üstün bir mücadele sergiledi ve izlemesi eğlenceli bir oyun sundu. Muhteşem bir takım oyunu oynadılar. Bugün onlar için güzel bir